Fortnite yıllık bir zaman yolculuğuna çıktı ve biz tekrar iki bin on dokuz yılındaymış gibi bölüm ikideyiz. Ancak bu sefer bazı bölgeler birkaç Fortnite sezonunu bir araya getirerek ve aynı zamanda bir sürü easter egg'le dolu bir sezon bizleri bekliyor. Biliyorsunuz ki Snoop Dogg bu sezon geldi ve bu sezonda çok fazla easter egg olduğunu belirtmek istiyorum. O zaman fazla lafı uzatmadan başlayalım. Sevgili adamıza nereden başlasak? Hemen merkeze gidiyoruz. Ortadaki ada artık Dog'a ait ve Midas'ın binası yerine Dog Pound burada yer alıyor. Dog Midas'ın dekorunun siyah ve altın renkli masası özel sandalyesiyle değiştirilmiş. Ayrıca Snoop'un dokuz yüz doksan dokuz yazılı bir koltuğu Juice WRLD'un onuruna Fortnite'ın geleceğini ima ediyor. Snoop'un burada kendi evi gibi sahiplendiği net bir şekilde görülüyor. Sonraki durağımız ise The Grotto. Ancak bu alan sıkı bir şekilde kapatılmış. Dışarıdaki dev grafiti gelecekte olacak büyük bir güncellemeyi müjdeliyor. Ayrıca sezonun ilerleyen zamanlarında Shark Boy'un de geleceği biliniyor. Şaşırtıcı bir şekilde haritanın geri kalanı iki bin on dokuzda bölüm ikinin ilk günündeki gibi Ego Survivor'ı ev kurduğu orijinal uçak kazası alanı ve askeri kontrol noktaları da burada. Steamy Stacks ise Kelvin'in The Cube tüm adayı güç sağlayan bir enerji kaynağı haline gelmiş durumda. Hatta burada Homer Simpson'ın çalıştığı Springfield nükleer santralinde atıfta bulunan donutlarla dolu bir masa bile var. Oyunda gizli görev olarak cüceleri arayabilirsiniz. Bazı cüceler arkadaşlarıyla eğlenirken bazıları ise Teddy ile vakit geçiriyor. Hatta bazıları bir tuvalet önünde sıra bekliyor. Bu sezonda gnomlar ve ayıcıklar arasında dostane bir rekabet yaşanabilir. Hot Wash geri döndü. Eğer yeniyseniz iki yıldan fazla bir süre boyunca her güncellemede ufak değişiklikler görebilmek için binaların yavaş yavaş yükselişini izledik. Çarpışan iki kamyon sayesinde bu küçük olan bir ev haline geldi ve sonunda bir kafeye dönüştü. Bu sezon farklı bir versiyonunun da çıkması mümkün. Bu yüzden Hot Wash'u izlemeye devam edeceğiz. Bu resimde görmüş olduğunuz yer ise Hot Wash dediğimiz bina. Ve bu binanın etrafında çok fazla sayıda şu anda koltuk yer almakta. Bu koltukların da bir hikayesi olacağını düşünebiliriz. Bazı detaylar oyunu gerçekten de derinleştirmeye yetiyor da artıyor bile. Şu anda görmüş olduğunuz eventten bu yana gelecek olan bir sürü şey bizim ilgimizi çekmeye devam ediyor. Örnek veriyorum, Eminem'in Tommy Gun'ı bile çok ilgi çekici ve sıra dışı bir silah olarak karşımıza çıkıyor. Okidoki, Fortnite'ın karmaşık hikayesine şöyle bir göz atalım. Bu aslında ikinci bölüm gibi gözükebilir ama bu bir Chapter beş aslında. Ve buradaki detaylar gerçekten çok önemli. Pandora hikayesi devam ediyor. Özellikle buraya nasıl geldiğimize bakacak olursak iki şeye bakmamız gerekiyor ve kardeşlerin Umudu ve Valeria'nın yeni ses kayıtlarını Umud'un yabancı kız kardeşiyle temasa geçmeye çalıştığını ve açamayacağı için Celeste sekreter mesajları bırakmakta olduğu ortaya koyuyor. Hatırlarsınız ki önceki sezondaki eventte biz Doktor Doom'u yok etmeye çalışmıştık. Aynı zamanda bütün tanrılar Doktor Doom'a saldırmıştı ve burada da şöyle bir nokta var. Bu ses kayıtlarından çıkan sonuçlarla beraber bu oyunda şu anda tekrardan bazı kostümlerin ve kozmetiklerin gelebileceği söyleniyor. Önceki Chapter ikiden hatırladığımız bazı ikonik şeyler de tekrardan yerli yerinde duruyor olarak gözüküyor. Örneğin bu koltuk gibi veyahut da bir demir adam vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama bayağı bir şey Eski anılarımız duruyor yani. Örneğin burada bir altın tuvalet beliriyor ve bu altın tuvaletin gizemi de nedense bilinmiyor. Burada altın tuvaletin içinde bir cüce var. Burada görmüş olduğunuz gibi saman adam ve diğer tüm detaylar hala oyunun içerisinde bizleri bekliyor. Sweet Essence yakınında bulunan bu ev Ferris the Bueller's Off Days filmine bir başka bir göndermedir. Filmde arabalar yanlışlıkla binadan dışarıya düşer ve Fortnite'ın orijinal zaman çizelgesinde geliştiriciler bu ikonik sahneyi oyuncuların keşfetmesi için oyunda yeniden oluşturmuştur. Adada bazı gizli sığınaklar bulunmakta ve bu sığınaklar bazı işler için I O'nun işleri diyebiliriz. Ve günün en gizemli easter egg'lerinden birine geldik. Biliyorsunuz ki Perakende pazarında böyle bir balık heykeli var ve bunda dans ettiğinizde balık tabelasının önünde balık da sizle beraber dans ediyor. Ve evet arkadaşlar, bir B G içeriğimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünlük easter egg'lerimiz bu kadardı ve daha fazla easter egg için bizleri takip edebilir, aynı zamanda kanalımızı destekleyebilirsiniz. Bir sonraki video içeriğimizde görüşünceye dek hepinize hoşçakalın diliyorum. Az önce görmüş olduğunuz iki yüz on üçte de bir gizem vardı ama onu söylemeyeceğim.